Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yalı Çapkını videosuyla, analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Yalı Çapkını başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Muhteşem bir haftaydı gerçekten. Sizler de Yalı Çapkını hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Seyran ve Ferit üzülmesin, kavuşsunlar isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, Seyran ve Ferit tamamen kavuşuyorlar ve önümüzdeki haftalarda artık aşk dolu sahneleri bizleri bekliyor olacak. Diyar ve Sinan'ın da ayak altından çekildiğini göreceğiz arkadaşlar. Sinan ve Diyar'ın vedası çok yakında bizleri bekliyor olacak. Peki sizler Yalı Çapkını dizisi hakkındaki fikirleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Seyran ve Ferit'in kavuşmasının da hakkında da düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, özlenen Yalı Çapkını'na çok az zaman kaldı. Ferit ve Seyran kavuşuyor ve eski sahneler geri gelecek diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.